Herkese merhaba. Buraya neden geldim? Görüyorsunuz arkamda yeni makyajlı Nissan Qashqai var ve bu arada Nissan Gülan Otomotiv'deyim ve Kısıklı'ya bağlı Altunizade'nin o şubesindeyim ve görüyorsunuz arkamda yeni makyajlı Nissan Qashqai var ve benzinli motor seçenekli premium paketli olanlı. Şimdi isterseniz bu arabanın bütün incelemesini yapalım ve bu arabayla ilgili bütün özelliklerini hepsini size başından sonuna kadar anlatayım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım. Şimdi arabaya baktığımız zaman şöyle L E D gündüz farları burada, böyle çekik gözlü Nissan'ın sanki böyle, böyle Japon bakışlı olarak adlandırılan, yani onların da Japon bakışlarından felsefesi olarak esinlenmiş tasarımı felsefesi ondan alınmış yani. Öyle tasarımı var. Burada gerçekçi hava yarığı var ve aerodinamiği bayağı artıran özelliklere sahip ve sadece ve sadece sıfır nokta yirmi iki C'de rüzgar direnç katsayısı var arabanın. Evet, şöyle baktığımız zaman ise V-Motion'ı bayağı bir büyülük, büyüleşmiş olan arabası var. Yani böyle ızgarası diyeyim. Nissan Qashqai'nin dediğim gibi V-Motion'ı bayağı bir büyük olmuş ve burada L E D farmış gibi görünen ama krom çıta gibi olan bir tasarım var. Bunu gören L E D far zannetmesin çünkü bu krom çıtaya kaplı. Evet, L E D gündüz farlara bakacak olursak burada var. Şurada devam ediyor. Burada kısa uzun farlar var. Aynen, burada da aerodinamiği artıran bir böyle hava yarığı var gerçekçi ve sıfır nokta yirmi iki C'de rüzgar direnç katsayısı olduğunu söylemiştim. Yeni Nissan logosu böyle L E D farmış gibi gece karanlığında yanan bir tasarım gibi görülebilir ama öyle aldanmayın yani. O normal bir yeni böyle rigid tasarımlı Nissan logosu. Burada da yeni Qashqai yazılıyor bildiğiniz gibi. Evet. Şöyle baktığımız zaman şöyle arabanın harika bir rengi var. Jantlara bakıyoruz. Continental'in Eco Contact altı lastikleri var ve iki yüz otuz beş elli R on dokuz boyutlarında lastikler var ve jantlar harika görülüyor bildiğiniz gibi ve somunları da belli oluyor orada görülüyor zaten ama harika tasarımlı olduğunu söyleyeyim size jantların. Gövde rengi olmasa da piyano siyah kapı kolları, gövde rengi kapı kolları var ve dış dikiz aynaları dediğim gibi piyano siyah, aynasında da kamerası olan ve üç yüz altmış derece çevre görüntü sistemi sağlayan bir tasarımı var kameraların. Ve geniş açılı bu arada bildiğiniz gibi ve bir inç, bir buçuk inç hatta sensörlü olan kameralar. Evet, L E D farlı olan, sinyalli olan daha doğrusu aynalar var. Ve çift açılı ve kör nokta uyarı sistemi olması sayesinde de böyle ölü nokta problemini ortadan kaldırıyor. Evet, şöyle bir aynayı açmak istiyorum ama şöyle motoru bir çalıştırır gibi yapalım. Evet, ama ayna katlanmış vaziyette ama onu kilitli haldeyken şöyle açılamaz. Evet, şöyle normalde açılıyor ve iyi olarak katlanabiliyor elektrikli olarak ve dediğim gibi bu, bu çift açılı olması sayesinde kör nokta problemi ortadan kaldırıyor. Evet, aracın şöyle bir şöyle geldiğimiz zamansa Tasarım bu şekilde. B sütunu böyle olarak piyano siyah olarak devam eden ve arkaya doğru C sütunu böyle biraz böyle yükselen ve şurada da böyle bir tasarım kama gibi olan bir tasarımı var. Aynen, makyaj öncesinde de böyleydi. Şimdi de böyle oldu tasarımı. Aynı, hiç değişmiyor. Arka camda harika görünüyor. C sütunundaki o da çift böyle genişlikte, çift genişlikte arka görüşü engellememesi bakımından iyi olmuş. Aynen. L E D farlar, stop lambaları harika görünüyor ama kırmızı değil bu sefer. Makyaj öncesinde kırmızıydı ama şimdi daha iyi olmuş. Daha bir güzel olmuş. Böyle sanki üç boyutlu efekti verilmiş gibi görünüyor. Evet. Ondan sonra arkası böyle difüzör bu şekilde ama gerçekçi egzoz çıkışları yok. Egzoz çıkışları şurada bir yerde. Aynen sol tarafta koymuşlar. Şöyle bakayım size göstereyim. Aynen şurada. Evet, bagaj kapağını açalım. Bu arada yeni Nissan logosu, yeni Qashqai yazısı var. İyi rigid, iyi bir font seçilmiş olsa da iyi görülüyor. Arka silecek, üçüncü stop lambası, köpek balığı sırtı şeklinde anten, piyano siyahı kaplı ve araç dediğim gibi çift renkli. Burası piyano siyahı, burası gri. Aynen. Bagaj kapağını açıyorum ve size inanılmaz bir sürprizim var dedim ama bagaj kapağını açamıyoruz. Ama anahtar yanımızda olunca bagaj kapağını açabiliriz. Ama bagaj kapağını özelliklerini size kağıt üstünde anlatmayı düşünüyorum. Bagaj hacmi ben size bu sırada ben size söyleyeyim ama bagaj hacmi dört yüz elli altı litre ama arka koltuklar öne katlandığında bin dört yüz elli üç litreye kadar çıkıyor. O da bagaj hacmini arttırıyor gerçekten. Ama çift parçalı separasyon olduğunu biliyorum ben. Daha önceki Qashqai'lere baktım zaten. Onlarda da aynı sistem var. Çift parça ve harika bir böyle deri şey var. Buradan görülüyor mu bilmiyorum. Aynen. Böyle deriymiş gibi görünen bir pandizot var. Ve ara-, aracın bagajında bayağı bir aydınlatma falan bir şeyler var. Ama pek fazla öyle çokluk bir şey yok yani. Evet. Şimdi isterseniz bir kapı içinden devam edelim ama kapı içinden devam etmem içinse şeyden anahtar istemem lazım buranın lobisinden ve o yüzden kapı şeylerini de şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada arabanın anahtarını size şöyle göstereyim. Burada mesela kapı kilidi kapatabiliyorsunuz. Ondan sonra şuradan da açabiliyorsunuz. Buradan da bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Burada da Nissan logosu var. Ve anahtarda elektrikli sistem olmadığında şunu böyle şey yapıp şu alttaki mekanizmayı boşa düşürüyorsunuz ve şey açılıyor. Oradan da bataryayı koyabiliyorsunuz. Anahtarın bataryasını. Bu arada kapı şey yapılmışken size kapı içini de şöyle göstermek istiyorum. Orası hazır böyle şey olsun. Ondan sonra kapı içinden başlayacağım.
Yani anahtarla işim az birazcık daha var. Ondan sonra şey yapacağım. Ekranı da göstermem lazım yani çalışmasını falan ondan. Anahtarı da şey yapmam lazım.
Ben o anahtar onun değil o zaman bulayım ben.
Sen bul, ben şey yaparım. Kapı içinden başlayan dört cam elektrikli, ayna elektrikli, ayna elektrikli olarak açılıyor ve katlanabiliyor. Ve dediğim gibi çift açılı olması sayesinde kör nokta problemini ortadan kaldırıyor ve kör nokta uyarı sistem var. Şurada üçgen ikonu var bildiğiniz gibi. Biraz çabuk olursan iyi olur ablacığım be. Anahtarı önemli yani ekranı da göstereceğim. Evet, buradan devam edelim. Burada otonom sürüş sistemini açma kapama tuşu, auto start stop on off tuşu. Bu sanıyorum buradaki kamerayı açma kapama tuşu aynen. Buradan da bagajı açabiliyorsunuz. Bagaj bu arada elektrikli olarak katlanabiliyor. Bagaj içini size göstermeden unutmayalım. Evet. Bagaj içi böyle iki seper, iki parça açılan separasyonlu. Burada trafik setiyle şey e, yangın söndürme tüpünü koymuşlar. Burada da birkaç parça var. Burada zannediyorum şu kanca şey aynen. Burada da on iki voltluk giriş var bu arada. Burada lamba var. Evet, bagajın içi bu şekilde dört yüz elli altı litre. Arka koltukta öne katlandığında bin dört yüz elli litreye kadar çıkıyor. Ve çift parça açılan sayesinde, yeri olması sayesinde böyle ekstra eşyalarınızı koyabilirsiniz. Evet, bagajı şöyle kapatıyoruz. Bu arada bagajda kilitleme mekanizması da var. Elektrikli sistem olmadığında buradan da kapatabiliyorsunuz. Evet. Evet. Devam edelim. Bu arada burada dimmer ayarı da var. Buradan mesela bunun parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Aynı bilgisayar ekranı parlaklığı artırır azaltır gibi. Evet, farlarda da sıfır otoparklar kısalar var ve uzun farlarda da otomatik özellik olduğunu belirteyim. Evet, aracın içine bir binelim ama önce şöyle kaykılarak şey yapacağım. Aynen. Ve bu arada gaz fren pedallarını göstereyim çünkü araç otomatik şanzımanlı ve şuradan da kaput açılıyor. Ondan sonra da motoru da size göstereceğim. Ayak dinlendirme yeri gayet güzel. Kapıyı şöyle kapatalım. Bu arada koltuklarda iki tane hafıza ve kendiniz ayarlayabileceğiniz set kumandası var. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilen havalandırma kanalları. Burada da sabit havalandırma kanalı var. Şurada da head-up display var bildiğiniz gibi. Evet, bu arada kapıyı tok bir şekilde kapatıyor galiba. Şurada hoparlör var. Şöyle. İyi yani kapanıyor. Burada da iki yüz mililitre su sığabilecek bir cep var. Cep bu arada yani bu kadar genişlikte ama güzel. Evet. Aracı bindik. Üç kollu dire-, direksiyon simidi deri. Ele iyi oturuyor. Bayağı bir etli. Şurası az biraz hafif kaslı. Ama şöyle güzel gösteren bir direksiyon simidi var. Burada da piyano siyah tasarımı var. Buradan ses açma kapama tuşu. Radyo kanalları arasında geçiş yapabileceğiniz. Burada da böyle liste falan, böyle kanal listeleri arasında geçiş yapabileceğiniz birimler var. Burada da araç şeyini sürücü ve ekranı açma kapama şey modları arasında geçiş yapabileceğiniz birimler var. Burada da adaptif hız sabitleyici, sınırlandırıcı, ondan sonra A D A S ayarları ve Bluetooth telefon görüntülü görüşme falan sesli komut, bunları açabileceğiniz, kapatabileceğiniz ve takip mesafesini ayarlayabileceğiniz bu tuş var. Ondan sonra buradan da Böyle bunlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz onu size şöyle ve motor çalışır vaziyetteyken göstermek istiyorum ama anahtar yakında olması gerekiyor. Onu da size az sonra gösteririz. Buradan da eksi artı şeklinde vites değiştirebiliyorsunuz. Elektronik park freni, auto hold fonksiyonu. Burada da güzelce aydınlatması olan bir yer var. Buradan da kablosuz şarj ikonu olarak gösterilen bir ışık var. Hatta şöyle göstereyim size telefonu. Koy, koyduğunuz zaman da kablosuz şarj olabiliyor. on iki voltluk soket var. Auto start stop on off tuşu buradan açılıyor bildiğiniz gibi. Ve yedi ileri şanzıman var galiba. altı ileri zannediyorum. Onda bütün teknik özelliklerini size katalog üzerinde göstereceğim. Buradan da sürüş modları var. Eco, normal, sport. Buradan da görülüyor bildiğiniz gibi onları değiştirip yapabileceğiniz zaman. Buradan da on nokta yirmi beş inç on nokta yirmi beş inçlik ekran var. Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Kendiliğinden karanlık dikiz aynası var. Burada da buraya daha sonra şey yapacağım. Önce siperliklere bakalım. Şöyle aydınlatması olan harika ama halojenmiş gibi yanan bir aydınlatması var. Buradan da kart koyma yeri var bildiğiniz gibi. Evet. Şöyle göstereyim size ekranı. Ama anahtar olmadığı için onu gösteremiyoruz ama <laughs> bu arada ekran jelatinli, yeni alan hayırlı olsun, yani yeni alana alacak olana hayırlı olsun diyelim. Buradan mesela ekranı gece kullanmak istemiyorum diyorsanız buradan gece modunu alabileceğiniz kumanda birimi var. Radyo kanalları arasında geçiş yapabileceğiniz, ekranı açıp kapatabileceğiniz ve böyle sesi açıp kapatabileceğiniz bir kumanda birimi var döndürmeli. Buradan da kameraya şey yapılıyor. üç yüz altmış derece kamera olduğunu söylemiştim zaten. Buradan da otomatik klima var. Direksiyon ısıtması var. Ön cam ısıtması var. Buradan bu çözücü modu sayesinde. Ve koltuk ısıtmalar var üç kademe ama soğutma yok galiba. Evet. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilen havalandırma kanalları var. Şöyle. Şuradan kapatılıp açılıyor, yönlendiriyor. Dörtlü flaşör. Şöyle. Bayağı bir iyi çalışıyor. Şöyle göstereyim size ekranı. Ama onu göstermem için de anahtarı rica etmem lazım yetkililerden. Evet. Buradan da bütün klimayı ayarlayabileceğiniz indikatör şeyi var. Ekranı harika görünüyor. Dediğim gibi buradan da fan hızını, nereye üflemesi gerektiğini, arabadaki sirkülasyonu, ön cam arka cam ısıtması rezistansı maksimum ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Buradan da sync, auto, on off tuşu falan. Buradan da sıcaklık soğukluk ayarı yapabileceğiniz çift bölgeli olması. Buradan ayrı, buraya ayrı. İşte ikisini de birden mesela şey yapmak istiyorsunuz. Buradan da sync tuşuna aynı anda şey yapabiliyorsunuz. Aynen, otomatik klima on off. Buradan auto ayarlay-, ayarlayabileceğiniz yer var. Aynen. Şanzımanı şöyle göstereyim. P, R, N, D böyle yaptığınızda S'ye geçiyor. Buradan eksi artı vites değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şöyle şey yapabiliyorsunuz. Aynen. Buradan da P'ye alıyor bildiğiniz gibi. Buradan da sürüş modları var. Burası da harika bir kaplamaya sahip. Aynısı şurada da devam ediyor. Evet. Koltukları şöyle size göstereyim. Sünger dolgusu harika görünüyor. Şu an arkaya da geçeceğimiz zaman ön emniyet kemerinde yükseklik ayarları var. Buradan perdesi açılan ama camı Da açılabilen düğme falan var. Buradan da sunroof'a şey yapabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Aynen. Buradan da yolcu hava yastığı uyarı indikatörü falan var. Buradan da aydınlatmalar var. Buraya böyle, buradan şöyle. Buraya isterseniz araçtan inip bindiğinizde de burayı açan, kapatan sistem var. Burada ikisini birden. Aynen. S O S tuşu bir kaza durumunda otomatikman yüz on iki, eğer yurt dışındaysanız da dokuz yüz on bir arayan sistem var. Amerika'da da geçerli olmak üzere. Kendiliğinden kararan çerçevesiz bir şekilde düzenlenen iç dikiz aynası falan var. Evet, buradan dediğim gibi kablosuz şarjı koyabileceğiniz yer var. İsterseniz eşya gözü olarak kullanabilirsiniz. İki tane bardaklık var. İçi gayet, gayet iyi. iki yüz mililitre su da alır. Bir de şöyle göstereyim size, hem buraya eşya gözü hem de buraya iki tane tip C girişi. Buraya da bayağı bir el girebilen böyle bir eşya gözü var. İstediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. Şuradan zannediyorum anahtarı falan koyabilirsiniz diyeceğim ama buraya başka bir şey konuluyor. O ne diyeceksiniz? Şöyle kamerayı öne şey yaparak bir anlatayım. Bir cihaz veriyorlar. Bir böyle küçük bir alet veriyorlar. Emniyet kemeri kesicisi. Mesela Allah korusun bir yerde kaza yaptınız. Emniyet kemeriniz takılı. Araçtan çıkamıyorsunuz. Onu böyle kesiyorsunuz. Araçtan kurtuluyorsunuz ve bitmiyor. Yani yine yetmiyor, onunla da kalmıyorsunuz. Ve şu camı da şöyle göstereyim size. Şunu da böyle üzerine bastırıp camı kırıp böyle çıkacağınız bir acil durum şeyi yapan bir, bir şey veriyor cihaz. Öyle de camını kırıp dışarı çıkabiliyorsunuz. Allah göstermesin diyelim bunu da. Yani Allah kimseye böyle kazalı belalı kullanma şeyi yaşatmasın yani Allah. Evet, şöyle size göstererek anlatmaya devam edelim. Ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarları var ve arka ışıklar buraya şey yapılmış durumda. Tutamaklara bakıyoruz. Böyle nazikçe açılan kapanan şey var. Evet, siperlikler burada. Burada da kart koyma yeri olan ve aydınlatması olan bir siperlik falan var. Aynen, aynalı da. Evet, ön taraftan anlatacaklarımız bu kadar. Bu arada torpido işi yapalım ve size şu sürprizi de göstermek istiyorum. İçi bayağı bir iyi ama kadife kaplı değil. Evet, bu arada da şey olması sayesinde böyle ne diyeyim, merkezi kilit, aynen şu olması sayesinde böyle merkezi kilit sistemi olması sayesinde buradan da erişebiliyorsunuz. İlla tek taraflı olması gerekmiyor. Siz mesela isterseniz burada oturan varsa buradan da erişebilir. Hem cam açma kapama tuşu hem de merkezi kilit açma kapama tuşu burada olması da harika özellik. Bu da bizim eski Kia Sportage'ımızda da vardı. Evet, şöyle göstereyim size. Onu da tekrardan şöyle. Evet, aracın içinde anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi arka koltuk incelemesine geçmek istiyoruz. Bu arada direksiyon simidini böyle derinlik yükseklik ayarı manuel olduğunu size şöyle göstereyim. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Burayı gösterdik. Evet, şuraya bir düğme falan koymamışlar ama ileride belki koyarlar diye düşünüyorum. Evet, isterseniz bir arka koltuk incelemesine geçelim.
Bu arada koltukların on dört yöne elektrikli olarak ayarlandığını şöyle göstereyim. İleri geri, bel desteği ayarı, sırtlık ayarı şöyle. Şöyle. Bunu ayarlayabileceğiniz sistem var. Mesela bunu böyle şöyle ayarlayabileceğiniz sistem var. Bu pedi koltuk minderini yükseltip alçaltabileceğiniz. Ondan sonra halı paspaslar var burada. Ama buraya koymamışlar. Ama aldığınız zaman koyarlar diye düşünüyorum. Evet. İsterseniz bir arka koltuk incelemesine geçiyoruz. Evet, bakalım arka koltuk sırası neler vaat ediyor ama önce koltuğu ideal sürüş pozisyonuna göre ayarlamam lazım ki benim biliyorsunuz boyum bir altmış altı ve ileride barfix çeke çeke boyum uzayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şöyle koltuğu sırtlarını birazcık daha şey yapalım. Aynen. Ve size diz ve baş mesafelerini size şöyle göstermek istiyorum. Kapımızı kapatalım. Ön kapımızı. Evet, aracın içine biniyorum. Evet. Bu arada yüksekte oturuyorsunuz. Bayağı bir nizami oturuyorsunuz. Ve arka koltuk sırtlıkları isterseniz geriye doğru da yatırabiliyorsunuz ki o da uzun yolculuklarda daha rahat, konforlu olmanızı sağlıyor. Evet, şöyle bakalım. Şurada cepler var bildiğiniz gibi. İçi bayağı bir derin, bilgisayarınızı falan koyabileceğiniz. Bel desteği ayarı şuradan manuel olarak yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim, manuel olarak yapabiliyorsunuz ki bu da harika özellik. Kapatıp açılan bilen havalandırma menfezi burada da var yani. üç bölgeli klima olduğunu söylemiştim size. üç bölgeli klima harika çalışıyor, etkin çalışıyor. iki tane tip C girişi var. Şuraya da on iki voltluk soket koymamışlar ama ileride koyacaklar diye düşünüyorum. Evet, diz mesafesini göstereyim. Şöyle bel boşluğumu aldım ve harika bir diz mesafesi var. Şöyle göstereyim. Bir, neredeyse bir, bir karışlık diz mesafesi var. Baş mesafesine de bakacak olursak şöyle size şöyle göstereyim. Evet, baş mesafesi de bir dört parmak giriyor. Hatta şöyle yapalım, bir beş parmak anca giriyor. Harika değil mi? Bence harika özellik yani. beş parmak yani ne kadar böyle iyi S U V olsa da yani konfor bayağı üst düzeyde. Evet. Bu arada size şöyle göstereyim. Lambaların burada açılıp kapandığını ve harika açılıp kapanıyor. Onun da tuşu şurada. Yani şuraya koymamışlar ama yani harika görünüyor. Şöyle göstereyim size. O da biraz handikaptır diye düşünüyorum. Onu da şuraya koymuşlar. Enteresan. Yani diğer otomobillerde burada olması lazım. Ama buraya koymuyorlar. Ve tutamaklı da burada tutamaklar var. Asacaklı olan. Burada da olan harika tutamaklar var. Kapı kolları da açma kapama tuşları da bu şekilde. Evet. Burada cam açma kapama tuşları var. Burada yan cepler iyi. iki yüz mililitre su anca sığar. Kol dayamaya bakalım. Şöyle bir küçük açılan bir kol dayama var. İçinde de iki tane bardaklık olan yer var. Buraya bardaktan başka bir şey de koyabilirsiniz. Mesela bozuk para falan. Koltuk dolguları, süngerleri harika. Gayet iyi, mükemmel. Güzel yani.
Yani ne kadar böyle yakışıklı, iyi bir S U V olsa da içi bayağı bir nizami ve bu arada da burada ambiyans aydınlatması olduğunu da gördük. Onun da otuz farklı rengi ayarlanabiliyor dediler Nissan yetkilileri. Onu internetten öğrenmiştim. Evet, burada da ayak koyabileceğiniz boşluk olduğunda size şöyle söyleyeyim. Aynısı diğer tarafta da var. Onu tabii koltuk yükseklik ayarını böyle kendiniz ayarlarsanız öyle olur. Şöyle göstereyim size tekrardan. O yani ne kadar böyle konforlu bir S U V olsa da yani o kadar böyle avantajlı olur ve kafalıklar da harika görünüyor bildiğiniz gibi. Bu arada aracın böyle bütün ön tarafını şöyle size göstereyim. Pedallardan şuraya kadar yani şöyle yani bir yer uçağı gibi denemez ama yakışıklı bir yani S U V'un içine biniyorsunuz ve iyi konforluk oluyor yani. Evet, aracın şöyle genel bir gösterimini yaptıktan sonra evet harika görünüyor. Eskisinden bayağı bir az biraz eser kalmış ama harika görünüyor. Yeni Qashqai yazısını çok beğendim bu arada. Harika fontlu, güzel font seçmişler ve üç boyutlu stop lambaları da harika görünüyor. Sinyaller de orada dahil olmak üzere. Evet, ha, evet. Araç harika görünüyor. Bu arada bu Qashqai, yeni Nissan Qashqai hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunun özellikleri nelerdir? Ondan sonra motor teknik özellikleri falan, yani şanzıman özellikleri falan, bunlarla ilgili düşünceniz, yorumlarınız neler? Aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz yeterli. Evet, ne düşünüyorsunuz bu araba hakkında, bütün, bunun bütün özellikleri, her şeyi hakkında yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın.